Evet, Nesil Nesil Geziyoruz'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer Kalos'a geldik. Hadi videoya geçelim. Şimdi Kalos deyince aklımıza aslında X ve Y oyunları geliyor. 6. nesil, gene 6 yani. Ve şu anda Pokemon Legends A'da geçeceği için aslında bilgiler biraz daha böyle karışmış internette, öyle söyleyebilirim. Ama şu var. Ne var? Kaç tane pokemon eklendi yazmıyor maalesef. Ona ben göremedim. Ama az pokemon, 70-80 mi ne pokemon ekliyor diye biliyorum. Fransa'dan esinleniyor yani 5. nesil biliyorsunuz ki ABD'den esinlenilmişti. Bu sefer artık Fransa'dan esinleniliyor. Artık başka bölgelerden esinlenilmeye başlıyor Pokemon Company. Ve siz ne bulabiliyorsunuz? Chespin, Fennekin ve Froakie bulabiliyordunuz. Tabii ki de XY oyunlarında ama LGSA'da Chikorita, Tepik ve Totodile'ı bulacaksınız Kalos'ta. Yani Kalos'ta bir oyun daha göreceğiz. Hem de güncel bir şekilde. Kalos'u gidiyor. Bakalım animede zaten Serena, Cramorant ve hani şey var. Ash var. Sezonlar, XY, Kalos görevi falan filan diyor biraz da. Anime ile biraz daha anlatımları var. Ama Lumiose şehri hani biliyorsunuz ki ünlü bir şehir. X Kalos'un içerisinde. Lumiose şehriyle alakalı çokça bilgiler var. Yani XY ile alakalı o kadar az bilgi var ki. Niye anlayamadım ya. Ama Kalos şöyle bir olay vardır. Kısaca şunu da söyleyeyim. Mega Evrim burada bulundu. Hani burası gerçekten de bence pokemon oyunlarının bir devrim noktasıdır. Yani tamam reboot attı ama hani Unova bu da biraz daha öncüdür. Hoenn'i severiz ama gerçekten Kalos güzel bir bölgedir. Evet. Yani buranın efsaneleri de az. Hani Pokemon'ları olduğu gibi. Mesela Volcanion, Hoopa, Dialga'yı Misty'ye koyabiliriz. Zygarde, Yveltal, Xerneas'de bence efsane sayabiliriz. Ama yine efsane, hepsi efsane bizim gözümüzde. Baktığımızda hani evet biraz az Pokemon falan ekleniyor ama gerçekten hikayesiyle Mega evrimiyle beraber bence çok güzel bir öncülük ve hani şey yapıyor. Zaten biliyorsun Unova da biraz karanlık temadan çıkılıp da arkadaşlık teması olsun, güzel bir hikayesiyle olsun bizi etkilemişti. Ama bundan sonraki nesiller pek de bizi memnun etmedi. Ne de olsa Mega Evrim yoktu artık. Mega Evrim nasıl yoktu? Yani ve Mega Evrim'in de yerini dolduramadılar. Z hamlesi olsun, Dynamax olsun, Teralaşma olsun hiçbir yerini dolduramadı ve zaten şu anda geri Mega Evrim'e dönüyoruz. Yani Mega Evrim gibisi de gelmedi ve gelmeyecekti.